İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün ne yazıyor Can orada?
Kroke.
Kroke yapacağız Can'la birlikte. Denemeler sırasında bir tane çektim. Orada Endercan oynamaya başlayınca hemen onu aldım. Onu ilk önce koyacağım. <clears throat> Ve bu arada hafta sonu işte çocuklar gelmişti. Kahvaltı yaptık. Onu size çektim. 5 çayı masasını çektim ve akşama da oturduk. Can'la karaoke yapacağız. Deneme sırasında bir tane almıştım. Onu başa koyacağım. Ondan sonra da sizler için
Türkülerin okuyacağız.
karaoke Evet, yapacağız. Bakalım <clears throat> nasıl şey yapacağız, söyleyeceğiz. Deneme yapıyoruz. Bir değişiklik olsun dedik. Yapalım. Çünkü devamlı yemekmiş, alışverişmiş. Bizim yaşımızdakiler de artık böyle şeyler yapıyorlar. Onları gençlere bıraktım artık. Evet, yemek yapmıyor değilim ama ben sizlere daha değişik böyle videolar yapmak istiyorum. Evet Can, bunu mu deniyoruz şimdi?
Gönül Dağı, Neşet Ertaş'ın.
Sesini ayarladın mı?
Ayarladım.
Yanlışlarımız da olabilir. Biz bunları güldürmek için sizleri yapıyoruz yani. Sanatçı da değiliz. Evde mırıldandığımız türkülerden yanlışlar da oluyor. Sesimizin tonu da değişiyor. Bir aşağı bir yukarı da çıkabilir. Affınızı diliyorum. Can, sen mi başlıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet Can. Sana doğru geleyim şöyle. Sen başla.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özünde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy yaroy yaroy
yaroy yaroy yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Sinemi
yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Can, sen o aralarda yüksek tonda da çıkabilirsin. Senin sesin ona gidiyor yani. Ben şimdi Endercan'ı yetiştireceğim. Türkücü yapacağım.
Biraz ses tonunu yükselt, oldu mu? <coughs> Ay, şu boğazıma da bir şey takılıyor ya. Geliyor bak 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 geliyor.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez.
Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez.
Gönülden gönüle
gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Evet, bu türkü burada bitti. Diğerine geçeceğiz.